Şimdi sıkça sorulan sorulardan birisi de şu. Evrim teorisi bilimsel bir teori midir diye. Evrim teorisi bilimsel kıstasları, ölçüleri taşımayan, yani laboratuvarda denenemeyen, çoğunlukla metafiziğe dayalı görüşler bünyesinde barındıran felsefi bir düşünce tarzıdır. Efendim bunu bu sahanın elemanları bunu böyle ifade ediyorlar. Mesela ünlü felsefeci Bertrand Russell evrim hakkında şöyle diyor. Evrimcilik şu ya da bu biçim altında çağımızın ağır basan bir inanç şeklidir. Bakın bilim demiyor, inanç. İnanca dayanır. Evrimcilik gerek metoduyla gerekse ele aldığı problemlerle gerçek bir bilim değildir diyor. Efendim, dünya üzerinde bildiğimiz diye Vehbi Hacı Kadiroğlu tarafından, Alaz Yayınları tarafından 1980 yılında neşredilen kitaptan 24-25. sayfada. Yine çağımızın seçkin bilim felsefesi Karl Popper'a göre Darwincilik bilimsel bir teori olmaktan çok metafiziksel bir yapıya sahiptir diyor. Efendim, sonuç olarak şu devrinebilir. Evrim teorisi bilimsel platformlardan çıkarılarak uluhiyet fikrini yıkmaya ve inkar etmeye, kainatta etkili tek gücün tesadüf, şuursuz sebepler ve tabiat olduğunu ispat etmeye çalışan kasıtlı ve art niyetli davranışlara alet edilmektedir. Efendim, bilimsel bilgi olarak takdim edilen evolüsyon manasındaki evrim görüşü, metafizik yönü ağır basan felsefi bir düşünce tarzıdır. Bilimsel bilgi değildir. Bilimle bir ilgisi yoktur. Şimdi peki böyle de niçin bu bütün bilim aleminde gündemde oluyor, devamlı kitaplarda yer alıyor? Bu sıkça sorulan bir soru. Bunu isterseniz şöyle bir ben yorumu okuyucuya, dinleyiciye bırakarak bir hadiseyi nakletmek istiyorum. Geçenlerde elime geçen ilmi bir makalede Amerika'da diyor 174 proje 2002 yılından 2014 yılına kadar 12 senede 174 projeye yaklaşık diyor 180 milyar dolar fon ayrılıyor. Bunun büyük bir kısmında genelde vakıflar karşılıyor bu projelerin. Yani evrimle alakalı niye bu kadar fazla kitap var şeklindeki bir soruya cevap olarak orada bunu nazara vermiş. Yani bizim parayla yıllık yaklaşık 100 milyar liralık, bu bilinen kısmı tabii işin efendim. Peki neden böyle bu kadar para ayrılıyor? İsterseniz bunu da yaşadığım bir hadiseyle arz edeyim. Geçtiğimiz aylarda Sudan ve Malezya'dan öğretim üyeleri ile beraberdik. Bu evrim mevzu konuşulurken Sudan Hartum Üniversitesi'nden öğretim üyesinin ifadesi şu oldu. Dedi ki bizde öğretim üyeleri derse madde ezelidir diye başlarlar. Efendim, aynı ifadeyi Malezya'dan gelen öğretim üyeleri kullandı. Dedi ki bizde Darwinizm bir kanun gibi takdim edilir. Hatta tanıdığımız bir genç vardı, biyoloji dersi aldı ve bir süre sonra bunalıma girdi. Din değiştirme derecesine geldi. Çünkü insanın daha aşağı yapılı maymunlardan, maymun benzer varlıklardan meydana geldiği şeklindeki felsefi ve ateizme dayalı böyle felsefi bir görüş, adeta bilimsel bilgi gibi, ispatlanmış bilgi gibi takdim ediliyor. Gençlerin de bunu test etme, doğruluğunu araştırma gibi bir imkanlar olmadığı için bu sefer insanın en mükemmel şekilde topraktan yaratıldığını beyan eden Kur'an'la güya ilim adı altında takdim edilen ateist felsefenin insan yaratılışıyla alakalı bu şekilde aşağı yapılı maymunlara dayandıran insan geçmişi arasında genç tercih etme durumunda kalıyor. Şimdi bir ülkenin gençliğini efendim bu şekilde inançtan, kültür değerlerinden uzaklaştırmanın, onları bir takım menfi ideolojilere ve hatta uyuşturucuya alıştırmanın temeli onların sahip olduğu, inandığı dini değerlerden uzaklaştırmadır. Şimdi en kolay yolu ve bu bütün dünyada sistemli bir şekilde yürütülmektedir. Bunun ilmi bir tarafı yok ama ideolojik tarafı çok kuvvetlidir. Onun için bu evrim teorisi her şeyde bakıyorsunuz karşımıza çıkıyor. Efendim, bunu böyle bilmekte fayda var.